Bizim insanlarımız çok nankör. Ya herkesin kapısında arabası var, arabası, arabası. Ne açlığı, ne açlığı ya.
Tok değil mi?
Herkes tok. Bir sürü ilerleme var, bu insanlar görmüyor. Herkes mis gibi geçiniyor ya. Yok simit 5 lira olmuş, yok 3 lira olmuş, yok simiti yiyemiyormuşum, çay içemiyormuşum. Zıkkımın kökünü ye. Neyi yiyemiyor be? Herkes lokantada, herkes çarşıda, pazarda dolaşıyor şey gibi. Hala nankörlük, nankörlük. Daha ne istiyor bu insanlar? Ne istiyor? Bu Tayyip'ten ne istiyor? Yeter artık, bu adamın yakasını bıraksınlar ya. Vallahi bıraksınlar ya. Yeter. Madem bu ülkede yaşamak istemiyorlarsa, Tayyip'ten memnun değilseler gitsinler başka yere o zaman.
Ülke sizin mi? Git diye bir şey yok.
Herkes
Tayyip'in babasını yerim bırak.
nankörlük yapıyorlar burada.
Hayır. Her gün her gün bir bayan ölüyor.
Ki.
Niye sesin çıkmıyor? Hadi çıksana.
Ya neye ölüyormuş?
He?
Ölmesin. Ölen bayanlara da ben acımıyorum.
Hayır.
Neden acımıyorum?
Yardım öl.
Örtünmüyor kadın.
İslamiyet'e göre yaşıyorsan burada herkes erkek.
Kadın örtünmüyor. Erkek taciz ediyor.
O zaman sen hiç burada olmaman lazım.
Ondan sonra ay bana ay bana baktı.
Öyle bir şey yok.
Açma kardeşim oranı buranı. Ölmesin kardeşim. Düzgün olsun.
Ölmesin yok.
Düzgün.
Cezayı versinler, o da ölmeyecek.
Düzgün olsun. Kocasına sadık olsun, ölmesin.